Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Geçtiğimiz hafta Half-Life severleri heyecanlandıracak bir söylenti ortaya atıldı. Half-Life 2'nin meşhur update modunu yapan ekibin Half-Life 2 Remastered projesi üzerinde çalıştığı iddia edildi. İşin ilginç yanı Half-Life Remastered projesi sadece bir oyun modu olmayacakmış. Geliştirici ekip bu sefer projede yalnız değilmiş. Güya Half-Life 2 Remastered projesi için Valve'dan da büyük destek gelmiş. Ancak tabii ki Valve kaynakları bu iddiaları ne doğruladı ne de yalanladı. Steam Database'de Half-Life Remastered adıyla bir sayfa açılmış durumda. Projenin başındaki isim Philip Victor bu Remastered'ın Half-Life 2 Update'i gölgede bırakacağını ancak kesin bir çıkış tarihi veremeyeceğini ifade etti. Ya arkadaş, bu Half-Life markası Valve'a kalsa çoktan tarih olmuştu. Marka resmen halka arz olmuş durumda. Hevesli geliştiriciler olmasa çoktan Half-Life adını unutmuştuk. Gabe Efe Steam'den gelen paraları saymaktan Half-Life'a zaman ayıramıyor. Hatta bir zamanlar Half-Life diye bir oyun yaptıklarını unutmuş bile olabilir reis. PUBG geliştiricilerinin yeni oyunu sonunda gün yüzüne çıktı. Top-Down Tactical Shooter türündeki Thunder Tier 1'ın kapalı betası başladı. Bir süredir kapalı kapılar ardında geliştirilen oyundan yeni oynanış görüntüleri de geldi. Strateji ve taktiksel yönü oldukça ağır basan Thunder Tier 1 izometrik kamera açısıyla ve strateji öğeleriyle dikkat çekiyor. Gerçek zamanlı kararlar aldığınız oyunda hikaye modunu tek başınıza oynayabileceğiniz gibi 4 kişi co-op olarak da oynayabiliyorsunuz. Oyunun asıl ses getirecek olan multiplayer kısmındaysa iki ayrı ekip karşılıklı mücadele içine giriyor. Bir taraf hedef bölgeyi ele geçirmeye çalışırken diğer tarafsa bölgeyi savunarak buna engel olmaya çalışıyor. İzometrik Rainbow Six Siege gibi, Commandos gibi ilginç bir oyun olmuş Thunder Tier 1. İletişimin ve stratejinin öne çıktığı oyunun çıkış tarihi bilinmiyor. Şimdilik sadece PC için yayınlanacak. Ya vallahi helal olsun PUBG geliştiricilerine. İlginç, yenilikçi bir oyun yapmışlar. Hindistanlı PUBG oyuncularından, artı gece şahinleri bekçilerimizden, otogalericilerden ve emlakçılardan topladıkları paraları güzel değerlendirmişler. Ubisoft'un merakla, heyecanla, çılgınlar gibi beklenen yeni ücretsiz oyunu Tom Clancy's XDefiant için 6 dakikalık oynanış görüntüsü geldi. XDefiant'ta oyuna adını veren 4 farklı Defiant yani sınıf bulunuyor. Wolves, Echelon, Outcast, Cleaners adındaki bu sınıflar farklı yeteneklere sahip olacak. Kimisi tank görevi görüyor, kimisi iyileştirme yapıyor, yok efendim kimisi düşmana çok fazla hasar veriyor falan fıstık. Yani aşırı yaratıcı ve yenilikçi bir oyunla daha karşı karşıyayız Ubisoft tarafından. Sınıf sistemi mi? Yani gerçekten dahice sınıf sistemi.
İlk defa lan, ilk defa duyuyorum sınıf. Ubisoft oyuna yeni sınıfların ve haritaların geleceğini de açıkladı. Yayınlanan oynanış görüntülerinden de anladığımız kadarıyla oyunun en göze çarpan özelliği ücretsiz olması olacak. Yani belli ki bu <laughs> ücretsiz olmasıyla öne çıkacak bir oyun. Yani sonuçta bedava. Yani ne demişler? Bedava mezar bulsan içine gireceksin. Bu da öyle. Take-Two Interactive Software'in yatırımcılar ve analistler için yaptığı finansal konferans görüşmesinden ilginç bir bilgi sızdı. Şirket yöneticileri yakında yeni bir oyun duyurusunun geleceğini belirtti. Karl Slatoff'un belirttiğine göre 2K Games bu ay içinde yeni mevcut mali yılda piyasaya sürülecek heyecan verici yeni bir franchise duyuracak. Bu yeni oyunun Mart 2022'ye kadar da piyasaya sürüleceği tahmin ediliyor. O oyun ne olacak? Yeni Max Payne oyunu mu? Gerçi Reis'in en son emekliye ayrılır gibi bir hali vardı. Yani emeklilikte yaşa takılmış gibi bir durumdaydı. Geri döner mi emin değilim ki yeni bir franchise da değil. Yıllardır beklenen Bully 2 olabilir mi? O da olamaz. Kadın saçı çekmeli bir oyun yaparsanız linçlerden linç beğenirsiniz. O yüzden Bully 2 de olamaz. GTA 6 mı? Hayır. Haber Uzayı Los Angeles muhabirimiz birazdan çok önemli bilgiler aktaracak GTA 6 ile ilgili. Geriye ne kalıyor? Bilmediğimiz bir oyun. Benim tahminim bu yeni oyun Borderlands Free to Play gibi bir şey olur yani ya da ona benzer bir şey. Böyle kahraman odaklı, mikro ödemeli, çark çevirmeli, kahraman kartı düşürmeli. Firma için aşırı karlı bir rekabetçi nişancı oyunu. Yani sen oynarken kazanıyorum sanacaksın ama aslında arka planda Take-Two kazanacak. Aha ücretsiz oyun diye üzerine atlayacağımız rulet masası etrafında bekleyen kumarbaz gibi kozmetik sandıklardan düşecek yaldızlı şapkayı bekleyeceğimiz bir oyun. İşte yeni oyun çağı budur be. Bu işe girmeyen bir tek Sony kaldı. Sony'nin de bu karlı iş planına yönelmek için harıl harıl çalıştığından eminim ama ispatlayamam. Kardeşim herkes ekmeğinin peşinde yani. Ekmek demişken izlenmelerde gözle görülür bir düşüş yaşanmakta. Lütfen bradaları evrenin her noktasında paylaşalım. Yoksa YouTube'da sadece tek bir kanal kalacak ve kulaklarımızda şu ses yankılanacak. Bayanlar. Tüyler diken diken. Amazon'un Yüzüklerin Efendisi dizisinin çıkış tarihi aha da şu acayip görselle birlikte duyuruldu. Pandemi arasıydı, korona olan aktörlerdi, yaşanan kazalardı falan derken sürekli ertelenen dizinin yayın tarihi belli oldu. Çekimleri yaklaşık 19 aydır devam eden dizinin 2 Eylül 2022'de yayınlanacağı açıklandı. Televizyon tarihinin en pahalı yapımlarından biri olacak olan Yüzüklerin Efendisi dizisinden beklentiler oldukça yüksek. Yayınlanan bu görsel ne anlatıyor? Hiçbir fikrim yok açıkçası ama çıksa da izlesek dedirtti. Her yıl bu aylarda oha GTA ne kadar da hayvan gibi sattı demezsek duramayız. Adeta bu bir gelenek haline gelmiştir. Oyun dünyası olarak son 10 yıldır yaz aylarında bir araya gelip GTA övüyor ve satış rakamlarına şaşırıyoruz. Evet, yine yeniden Take-Two oyunlarının satış rakamlarını açıkladı. Paylaşılan mali raporlara göre GTA 5 toplamda 150 milyon adet sattı ve büyük bir başarı elde etti. En son Kasım ayında 135 milyon sattığı açıklanan oyun 8 ayda bir 15 milyon daha satarak oha dedirtti. Red Dead Redemption serisi ise toplamda 38 milyon sattı. Casino NBA 2K serisi ise toplamda 112 milyon adet satarak Take-Two yetkililerine kazino devam ki dedirtti. Haber uzayı tüm hızıyla devam ediyor. Oynat bakalım. EA Games'in CEO'su Kumarhaneler Birliği Başkanı Mass Effect Legendary Edition'ın satış rakamlarından oldukça memnun. Geçtiğimiz Mayıs ayında piyasaya sürülen Mass Effect Legendary Edition seriyi ilk kez oynayacak oyuncuların ve Volkan Demirel'i yeniden uzayda görmek isteyen Mass Effect tutkunlarının büyük ilgisini çekmişti. Bu ilgi satış rakamlarına da yansımış olacak ki EA Games'in satış beklentileri fazlasıyla karşılanmış. Parmağına tükürerek deste deste para sayarken haber uzayı editörlerine röportaj veren EA Games CEO'su Andrew Wilson, Legendary Edition dünyanın dört bir yanındaki hayranların tutkusunu yeniden ateşleyerek satış performansı konusunda da beklentilerimizin çok üzerine çıktı dedi. Ve ya bu yeşilin tadı da bir başka biliyor mu diyerek gözümüzde adeta 5 dönüm tarlasını müteahhite veren Kayserili imajı izlenimi bırakmayı da eksik etmedi. Ağustos ayının ikinci haftası yine kuraklıkla mücadele ediyor. Kavurucu sıcakların tüm dünyanın üstüne kabus gibi çökmesi gibi oyun dünyasında da çöl iklimi yaşanıyor adeta. Elimizde oynayacak oyun kalmadı ve yeni oyun da gelecek gibi görünmüyor. Sandıktan emektar oyunları çıkarma vaktidir. Yine de gelecek hafta bazı oyunlar çıkıyor. İşte o az ve öz oyunlar ahanda. Ağustos ayının ikinci haftasını son zamanlarda popüler olan yeni bir izometrik kamera açısına sahip bağımsız oyunla açıyoruz. Biraz eski GTA oyunlarından, biraz da Cyberpunk temasından bir tutam sos alan aksiyon oyunu Glitchpunk'ta sürükleyici de bir hikaye varmış. Yani pek sanmıyorum ama neyse, çeteler, tarikatlar ve şirketlerin acımasız dünyasındaki robot bir kelle avcısı olarak yapacak çok işimiz varmış oyunda. Glitchpunk 11 Ağustos'ta Steam'de erken erişim çıkışını yapacak. Babanızın tembelliğinizden isyan edip sonunda kalk lan kerata iyi yattın, seni sanayiye veriyorum git bir işe yara demesini beklemeyin. Yolunuz sanayiye düşecekse de en azından arabalar hakkında biraz bilgi sahibi olursunuz diyerek haber uzayı yine götünüzü kurtarıyor affedersiniz. Alıyorsunuz Car Mechanic 2021'i, bir arabanın rot balans ayarını yapıyor, motorunu söküyor, fren yağını yenileyerek sanayiye hazırlık yapıyorsunuz. Detaylı araba tamir simülasyonu Car Mechanic 2021 11 Ağustos'ta PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series ve de PC için geliyor. Vay arkadaş ne Cyberpunk'mış. Depremden bir süre sonra tsunami oluşması gibi Cyberpunk 2077 çıkışından bir süre sonra Cyberpunk dalgaları kıyılarımıza vurmaya başladı. Umarsızca üzerimize Cyberpunk teması atılmaya devam ediyor. Hayır, daha henüz temayı doğru düzgün kullanan oyun da görmedik. Hepsi için heves ediyor, hepsi için hayal kırıklığına uğruyoruz. Foreclosed da bir hikaye odaklı aksiyon macera oyunuymuş. Cyberpunk temalı. Temelde Cyberpunk 2077 ile aynı tür diyebiliriz. İlginç bir oyunumuz. Çizgi roman gibi bir sunuma sahip. Foreclosed PC, PlayStation 5, Xbox Series X, PlayStation 4, Xbox One, Switch ve Stadia için 12 Ağustos'ta yayınlanacak.
Yaşasın be, bir Battle Royale oyunumuz daha oluyor. Acayip bir eksiklik vardı bu türde. Neyse ki beklediğimiz o taze kan sonunda geldi. Yani yaklaşık 10 dakikadır falan bekliyorduk. Yani yaklaşık 10 dakikadır Battle Royale oyunu çıkmamıştı. Çok iyi oldu. Japonluk gibi, Asya gibi, Çinli gibi Battle Royale oyunu ama bu yani bir değişik. Böyle Hong Kong filmlerindeki avatarlı aksiyon sahnelerine benzeyen bir aksiyonu var. Grapple Hook'la sağa sola atlıyor. 60 kişilik haritalarda son ayakta kalan olmaya çalışıyormuşuz. Her karakterin kendine has bir özelliği var ve acayip Battle Royale oyunu işte. Naraka Blade Point PC için 12 Ağustos'ta yayınlanacak. Bu oyunu anlatmaya gerek var mı? Ben susuyorum, Japonluk konuşsun. Animeli gibi ablalar konuşsun. Her yaptığı hareketi işte şimdi şimşek bombesi şeklinde anlatan emo saçlı ergen karakterler konuşsun. Shadow Wars Champions Battle bir kart oyunuymuş. 13 Ağustos'ta da Japonluğun ve 17 TL maliyetli oyunların harman olduğu yere, yani Switch'e geliyormuş bu oyun. Switch'e geliyormuş bu oyun diyor ve buradan pası ucuz oyun rehberimiz olan enucuzoyun.com'a atıyoruz. Bu oyunların ve daha önce çıkmış pek çok oyunun indirim geçmişine göz atmak için enucuzoyun.com'u kullanabilirsiniz. Sadece resmi sitelerin oyun fiyatlarını karşılaştıran oyun satışının olmadığı enucuzoyun.com, Steam ve Epic Games Store başta olmak üzere oyunların hangi platformda en ucuza satıldığını görmek ve fiyat karşılaştırması yapmak için birebir. Enucuzoyun.com'la kampanya dönemlerinde oyunların en ucuz hangi platformda satıldığını görebilir. Oyun istatistiklerine göz atabilir. Hatta oyun içerikleri bölümünde işinize yarayacak pek çok faydalı makale bulabilirsiniz. Vallahi hizmet gibi hizmet. Akraban yapmaz bu güzelliği. YouTube kanallarında da acayip sağlam içerikler var diyor ve son dakika yaşanan şok bir gelişme için Los Angeles'a bağlanıyoruz. Haber Uzayı Los Angeles, söz sizde. Bağlandık mı? Tamam. Merhabalar, biz yine Rockstar İşhanı'nın hemen yanındaki parktan sizlere sesleniyoruz. Çok önemli gelişmeler var GTA 6 ile ilgili. Hemen haberimize bakalım. Evet, gün geçmiyor ki Rockstar cephesinden yeni bir haber daha gelmesin. GTA dedikodularını alevlendiren yeni bir gelişme daha yaşandı. GTA geliştirici ekibinden önemli bir ismi Miami tatili yoksa lan yoksa gibi tepkilere neden oldu. 2011 yılından itibaren Rockstar Games bünyesinde çalışan Tony Mesones sosyal medya hesaplarından çekmiş olduğu Miami fotoğraflarını paylaşmaya başladı. GTA 5, Red Dead Redemption ve L.A. Noire gibi oyunlarda yaptığı bestelerle tanınan ve müzik yönetmeni Mesones'in bu paylaşımları GTA Vice City dedikodularını yeniden alevlendirdi. Tony Mesones muhtemelen ya kardeşim tatile de mi gitmeyelim ne alakası var falan diyordur ama bizim gözümüzden kaçmaz Mesones efendi. GTA Vice City yapıyorsunuz ve Miami'ye ilham almak için gittiniz şeklinde yorumlara neden oldu bu olay. Evet, ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyor. Başka dedikodular için önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyerek sözü merkeze bırakıyoruz.
Bu haftanın gündemi de böyleydi. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Haber Uzayı'nda görüşmek üzere. Yani aynı saatte olmasa da aynı günde, aynı günde olmayabilir ama önümüzdeki hafta Haber Uzayı'nda, yani önümüzdeki hafta da olur mu onu şimdi ben tam bilemedim ama sevdiyseniz olur, devam et derseniz olur. Hadi ben kaçtım.
Šere hlavní prašáky, jmenuje se Jožin, Jožin z bažin, močálem se blíží. Jožin z bažin, k vesnici se blíží. Jožin z bažin.
İngiliz, Fransız, Japon, İtalyan, Çinli, Finli, Macar, Yunan, Eskimo, İspanyol, Alman. Bize katılın, bize katılın. Zenci, Rus, Amerikalı. Bize katılın, bize katılın. Sevgiye, barışa, mutluluğa, bir aydınlık dünyaya. Bize katılın, bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın.